Şu anda Galeri yetmiş yedide e, soyut ve figüratif e, sergiler ayağının ikincisindeyiz. Formun Ötesi sergisinde on sekiz tane sanatçı var şu anda burada. Bu on sekiz tane sanatçının içerisinde hem Türk hem Ermeni sanatçılar bulunmakta. Aynı zamanda da çok farklı medyumlarla karşı karşıyayız. Heykel, akrilik, fotoğraf, çelik, bronz, çok farklı farklı materyaller, materyaller bizi burada karşılıyor. Sergiyi aslında üç tane farklı şekilde inceleyebiliriz. Bu bireyle doğa ilişkisi, bireyin kendisiyle olan ilişkisi ve bireyin toplumla olan ilişkisi olarak inceleyebiliriz. Bireyin toplumla olan ilişkisine baktığımızda çok fazla sosyal roller, bu rollerin değişimi, insanın yani toplumda nasıl bir yer aldığı konusunun yıllar içindeki değişimi ve bunun ne anlama geldiği ve sorgulanışını görüyoruz. Doğayla birey ilişkisine baktığımızda ise insanla doğanın karmaşık ilişkisini incelemiş oluyoruz. Burada insan ne kadar doğaya değer veriyor, insan ne kadar doğaya dahil oluyor ve insanın aslında dönüşümünü burada görüyoruz. Bu dönüşüm konusu da sergide aslında çok yer alan bir konu. Sonrasında da bireyin kendisiyle olan ilişkisi, duygularıyla olan ilişkisi, bütün bu topluma ve doğaya karşı olan tepkisi ve bunların ortaya çıkardığı duygu durumunun ifadesini görüyoruz. Üçünde de bir değişim var. İnsanın birincisi fiziksel olarak bir değişimi var. Yıllar içinde gerçekleşen bir fiziksel değişim var. Buradaki bazı eserlerde daha abstrakt, daha grotesk figürlerin içerisinde görebileceğimiz insanın resmen bir metamorfoz halinde olması var. Doğa, daha doğayla iç içe geçtiği formlar, doğadan uzaklaştığı formlar da burada yer alıyor. O yüzden dönüşüm hem insanın fiziksel olarak bir dönüşümü var, hem de insanın toplumdaki rolü ve yeri olarak ve insan toplumda ne anlama gelir, ne yapar? Bunun da bir dönüşümü var bir yandan burada. Eserler aynı zamanda naif, abstrakt, grotesk, biyomekanik, pop gibi akımlar da içeriyor. Daha modern akımlardan esinlenip onu çağdaş bir e, algıyla bir araya getirmiş de eserler var aynı zamanda burada. E, yani bu günümüzün sorgulandığı, sanatçıların iç dünyasının, kendi duygularının, kendi fikirlerinin de çok açık bir şekilde ortaya çıktığı bu sergide aslında insanlar da sanatçılarla birlikte günümüzü keşfediyor şu anda.